Tarifini istiyorum lezzetlerinde bugün sizlerle şöbiyetlerde ve baklavalarda kullanılan kaymağın tarifini paylaşıyorum. Baklavalarda kullandığımız kaymak sadece süt ve irmikten hazırlanıyor. Bir ölçü için malzemeler: bir su bardağı süt, iki iki buçuk yemek kaşığı irmik. Bir tencerenin içerisine sütü ve irmiği alarak kısık ateşte sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık iki üç dakika daha pişiriyoruz. Tabanına yapışmaması için ocaktayken sürekli karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Artık kaymağımız hazır. Bir kasenin içerisine alarak ılıması için bekliyoruz. Ilıdıktan sonra dilediğiniz tatlılarda kullanabilirsiniz. Bu güzel lezzeti deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı tariflerde ve lezzetlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.